Bu haftayı ele alırken değinmeden geçemeyeceğimiz bir diğer konu da ne yazık ki AKP hükümetinin ısıtıp ısıtıp önümüze koymuş olduğu anayasa değişikliği maddesidir. Malumunuz herhangi konuşulması gereken bir konunun, toplumun canını yakan bir konunun konuşulmamasını istiyorsa hükümetimiz, onun çekmecesinde hazır konular vardır. Bunlardan biri anayasa değişikliğidir, çıkartır koyar. Bir diğeri inançla, dinle, din başlığı altında bir takım konuları vardır, çıkartır koyar. Son dönemde de yine hükümetimiz bunları yapmaya başladı. Bu sefer kendi ittifakı içerisinden bir partinin konuşması dikkatlerimizi oraya çekmemize yöneldi. Çünkü anayasa değişikliği hazırlığına ilişkin Adalet ve Kalkınma Partisi'nin anayasa hazırlayıcısı Mehmet Uçum'un konuşmalarından anladığımız, anayasanın var olan ilk 4 maddesine dokunulmayacağı, onun ele alınmayacağı şeklindeydi. Hoş, 4 maddenin dışında kalan maddelere ilişkin de sokaktaki insanın herhangi bir talebi yok. Herhangi bir ihtiyaca karşılık gelmiyor bu değişiklik. Sokaktaki insanın talebi, vatandaşın talebi işsizliğinin giderilmesi, mutfağında tencerenin kaynaması, çocuğunu okutabilmesi, gelirinin düzelmesi, hayat pahalılığının giderilmesi iken sanki oldukça refah düzeyi oldukça yüksek bir refah toplumuymuşuz gibi şimdi anayasayı ele almış böyle entelektüel uğraşlarla bir aradayız. Fakat Hüdapar'ın Cumhur İttifakı'nı oluşturan Hüdapar'ın etmiş olduğu laflar, Hüdapar Genel Başkanı'nın belli ki Cumhur İttifakı bileşenlerini de zorda bırakacak türden. Şimdi burada Cumhur İttifakı'nın başat partisi olan AKP'yi ele alacak olursak 4. maddeye, ilk 4 maddeye dokunmayacağını söylüyor. Fakat ittifakının bileşenlerinden, ittifakı oluşturan partilerden biri olan Hüdapar ise bu 3 maddenin koruyucusu olan 4. madde zırhını, güvenliğini anayasadan çekip çıkarmakla ilgili konuşuyor. Hoş, buna ne Hüdapar'ın gücü yeter ne de Hüdapar'ın içinde bulunduğu ittifakın başat partisinin gücü yeter, ne de topyekün o ittifakın gücü yeter. Ama yine de bizi konuşmak zorunda bıraktıkları için buna değinme ihtiyacı duyuyoruz. Fakat Hüdapar'ın bunu bir şark kurnazlığıyla, bir köylü kurnazlığıyla sanki ilk 3 maddeyi hedeflemiyormuş da sadece 4. madde anayasanın ruhuna aykırıymış gibi 4. madde üzerinde konuşmasını beyefendinin şark kurnazlığına, köylü kurnazlığına veriyor ve orada bırakarak Zafer Partisi olarak itirazımızın şu şekilde kayda geçirilmesini, özellikle Cumhur İttifakı'nı oluşturan siyasi partilerin de dikkatine sunarak kayda geçirmesini şu şekilde istiyoruz. Biz Türk milliyetçileri, bugünkü adıyla DEM'in, yani ayrılıkçı, siyasal, Kürtçü hareketin partisinin varlığına öne sürdüğü siyasal taleplerden ötürü karşıyız. Yani onun siyasal taleplerine karşıyız. DEM'in siyasal taleplerine karşıyız. Yoksa DEM Partisi'ndeki bireylerin inanç dünyasıyla, dini inançlarıyla, inanç kimliğiyle ilgili değiliz. Bizi ilgilendirmiyor. Aynı şekilde DEM gibi Hüdapar'ı da ele aldığımızda Hüdapar'ın da siyasal taleplerine karşıyız. İleri sürdüğü siyasi taleplere karşıyız. Yoksa Hüdapar'ı oluşturan bireylerin, vatandaşların dini inançlarıyla, dini kimliğiyle, inanç kimliğiyle ilgili değiliz, bizi ilgilendirmiyor. Fakat işte tam da bu zaviyeden baktığımızda görüyoruz ki DEM ile Hüdapar siyasal taleplerde aynı zeminde buluşuyor, örtüşüyor. Biri diğerinin namaz kılan hali. Yoksa siyasal talepler açısından DEM ile Hüdapar aynı yerde duruyor. Fakat sadece biri diğerinin namaz kılanı olduğu için Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer alıp AKP ile yan yana durabilmiş. Ve böylece güya kendince bir meşruiyet elde edebilmiş. Böyle olduğu için de anayasaya ilişkin ortaya attığı görüşler ne yazık ki Cumhur İttifakı tarafından tartışılmıyor, eleştirilmiyor, ele alınmıyor. Bu kaydımızın da, bu itirazımızın da kayda geçirilmesini isteyerek bir ölüm yıl dönümüyle basın toplantısına son verip sonra varsa sorularınızı almak istiyorum. Bugün 16 Eylül. 16 Eylül 2008 yılında çok kıymetli bir gazeteciyi, Kemal Çapraz'ı, Türk milliyetçisi kimliğiyle bilinen gazeteci, yazar Kemal Çapraz'ı bir trafik kazasında kaybettik. İstanbul'daki trafik terörü gazeteci Kemal Çapraz'ı bizden ayırmıştı. Yıl dönümü olduğu için basın toplantısı da buna denk geldi. Böylece onu da anmadan geçemedim. Hepinize saygılar sunuyor, teşekkür ediyorum. Varsa sorularınızı alabilirim.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den dünyaya açılan pencere.